Çakışması çok çok kıymetli.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Turunç mudur o?
Efendim?
Bu turunç mudur yoksa şey mi?
Tur Portakal başkan.
Turunç. Portakal.
İkram edeyim.
Ver bir tane yer, vallahi görün ben. Göz hakkım var. Aman düşme. Düşme kurban olayım. Gel, dur. Ya illa yukarıdan değil alttan da olur.
Aman aman Hacı dayı düşecek.
Tamam tamam. Ben yesem yeter, bir tane ver.
Bize dört senede iş vermedi başkanım.
Vermedi mi?
Vermedi.
Allah, ama demek ki istemeyi bilmediniz bak. İnsan isteyince oy bile alıyor bak, söyleyeyim ben sana. Hacım gel.
Hangi çay değil mi?
Cami sana emanet herhalde.
Bir saniye.
İnşallah başkanım.
Peki bir ara bir konuşalım da burayı beraberce bir düzenleyelim.
Makbule geçer başkanım.
Tamam.
İnşallah.
Sizi ziyaret edecek arkadaşlarım. Tamam.
Al telefon numaramı yazdın.
İnşallah başkanım.
Tamam.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Mis gibi koktu ya.
Evet, dibime dibime kesin.
Vallahi. Bir alın.
Alıyorum Sayın Başkanım.
Hacımın arasından. Tamam.
Ben alıyorum.